Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir süreden sonra sizlerle yeniden birlikteyim. Bu defa sizi Evrim Alasya'nın az önce paylaştığı kendi hesabından yağmurlu bir gün setten gelen muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Halihazırda çekimler devam ediyor. Cuma'ya az kaldı. Yağmurlu bir gündü. Kıvılcım'ın ilk iç günü gibi yazılar yazılmış kareler paylaştı kendi hesabında. Kıvılcım'ın paylaştığı bu muhteşem kareleri görmek istiyorsanız lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip like atmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımda kalın. Muhteşem paylaşımlar gelmekte devam edecek. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın. İyi seyirler.